Selamünaleyküm arkadaşlar. Bildiğiniz üzere zxw güncelleme geldi arkadaşlar. 3.3 versiyonunu indirdik, kurduk. Ve dili Çince. Bunu nasıl İngilizce yapacağız? Biz biraz kurcaladık. Kurcalama sonucu yani elhamdülillah başardık. Dedik hani bunu videosunu çekelim, paylaşalım. Bunu yapamayan arkadaşlarımız da en azından faydalanmış olur. Arkadaşlar, görüldüğü gibi şunu açıyoruz. Şu sekmeden arkadaşlar bakalım, evet. Geliyoruz. Şurayı tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir pencere açılıyor. Buranın içine tıklıyoruz. İngilizce yapıyoruz arkadaşlar. Eğer bu kayıtlı değilse, işaretli değilse şunu işaretliyoruz arkadaşlar. Evet, seç, yani kaydet. Seçtiğimi kaydet diyoruz. OK diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şu sekmeyi kapatıyoruz. Programı kapattık. Programı tekrardan başlatıyoruz. Programın açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar İngilizce oldu. Yani işlem bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim.